بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allahu Teala'ya, eşi, benzeri, misli olmayana ve onun yüce selamı eşsiz peygamberine ve onun tertemiz ehl-i beytine. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm aziz dostlar. Geçen dersimizde selbi sıfatların genel olarak öne çıkan başlıklarını ele almıştık. Bu dersimizde tevhid kelimesi üzerinde durmaya çalışacağız. İslam dininin, belki bütün peygamberlerin davet ettiği ana olgudur tevhid inancı. Daha önce ifade etmiştik. Enbiya, nebiler, resuller, vasileri, evsiya genel itibariyle insanlara Allahu Teala'nın varlığını ispatlamak gibi bir girişim içinde bulunmamışlardır. Zira bu inancın fıtri bir inanç olduğunu, insanın tabiatında var olduğunu vurgulamıştı Kur'an-ı Kerim bizlere. Kendisini kirletmemiş, ruhi kirliliğe maruz kalmamış her insan doğal olarak tevhide yönelir. Zira yaratılış bunun üzerineydi. Peki peygamberlerin ana çizgisi neydi? Davetlerindeki insanları şirkten uzaklaştırmak. Allahu Teala'ya itaati sağlamak. Allah-u Teala'nın emirleri ve buyrukları doğrultusunda bir hayatın sürmesini, bu doğrultuda bir niyetin insanoğlunda oluşmasını sağlamak.
Ve dedik, tevhid bu davetin şah damarıdır. Hayat veren pınarıdır. Öyleyse tevhid kelimesi ne anlam ifade etmeli bizler için? Biz Kur'an-ı Kerim'e müracaat ettiğimiz zaman şu ve benzeri tabirlerle sık sık karşılaşırız. La ilahe illallah. La ilahe illa huve. La ilahe illa ente. La ilahe illa ene. İlah yoktur Allah'tan başka. İlah yoktur ondan başka. İlah yoktur senden başka. İlah yoktur benden başka. Kur'an-ı Kerim baştan aşağı bu inancı, bu hakikati bizlere vermek ister. Bizlerde bu meşalenin, bu hidayetin oluşmasını sağlamak ister. Tevhid inancı. Kelime olarak tevhid inancı ne anlam ifade etmelidir? Tevhid, vahdet kelimesinden gelir. Özde tevhid inancı ikiye ayrılır. İnsanın ameli olarak tevhid inancına kavuşması ve nazarı, teorik olarak, nazari olarak tevhid inancına kavuşması. İnsanoğlu ameli olarak tevhid inancına, yani tevhidin hakikatine, belki de o yaratılış hedefine, Allah-u Teala'nın emir ve buyruklarına tam bir itaat halinde itaat ederek ve gerekli ruh temizliğine sahip olarak kavuşabilir. Bu teorik, nazari tevhid inancının konusuna girmez. İnananlar iman edip salih amel işleyen insanlardır.
Salih amel ve iman birbirini perçinleyerek bu seyirde hareket etmeyi sağlar ki teorinin dışındadır. Teorik olarak tevhid inancını ele almak istesek, bu olayın bilgi, bilimsel, marifeti kısmını incelemiş oluruz. Bu kısım neden oluşur? İki tane temel görüş vardır. Ve az önce o dile getirdiğim taksim, tevhidi ameli ve tevhidi nazari, olayın bakış açılarında farklılık yaratır. Nazari olarak tevhid inancına inanmak, Allahu Teala'da hiçbir benzerliği, misli, eşi görmemektir. Yani onun tek olduğunu, tek ibadet edilecek ilah olduğunu, tek yaratıcı olduğunu, tek amir olduğunu, tek bağışlayan olduğunu, tek hüküm eden olduğunu kabul etmek. Yani onun dışında hiçbir iradeyi hakiki ve gerçek olarak görmemek. Bizler kuluz. Tevhid bu anlamda ona itaat etmektir. Tek olanı. Ameli olarak tevhid inancı biraz daha anlam genişlemesi kazanır. Daha derin bir anlamı ifade eder. Allahu Teala vücudun hakikatidir. Vücudun kendisidir. Vücudu samettir. Ondan başka hiçbir hakikat Allahu Teala'nın Zat-ı Hak'tesi ilahinin tasavvuru içinde barınamaz. O mutlaktır. Evveldir, ahirdir. Zahirdir, batındır. Bu bizim için tevhid inancındaki hedeftir. Mümin ulaşması gereken noktadır. Bu noktaya nazari inancıyla hareket ederek ulaşır. O nedir? Allahu Teala tektir. Bu adetsel ve şahsi bir vasıflandırma değildir. Selbidir, tenzih etmektir.
Nazari olarak tevhid inancı bir tenzihtir. Allahu Teala'nın hakikatinden başka bir hakikati itaat noktasında, yaratıcılık noktasında, bağışlama noktasında, hüküm sahibi olma noktasında kabul etmemek. Zat-ı Hak'tes ilahinin sahip olduğu vasıfları ondan başka hiçbir varlık için kail olmamak. Ama amelide olay biraz daha genişliyor. İnsanoğlu bu hakikati idrak ediyor. Vücuduyla, tasavvuratı ve idrakıyla değil, vücudunun o hakikati idrak etmesiyle. Yani tabiri caizse insanın elini ateşe sokup o yanan eli sayesinde ateşin varlığını idrak etmesi gibi. İnsanoğlu ateşi böyle bir merhalede tam anlamıyla idrak eder. Ateş hakikatini onun varlığı üzerinde gösterir. Belki onu yok ederek gösterir. Salih insanlar bu olayı böyle açıklamıştır. Bu olayın beyan kısmıydı. Olayın tahlil kısmına geçecek olursak, olayın tahlil kısmında karşımıza çıkan şey tevhid inancının karşılaştığı şüphelerdir. Temel şüphe nedir? Dedi ki Allahu Teala tek yaratandır, tek itaat edilmesi gerekendir, tek bağışlayandır, tek hüküm sahibi olandır. Neden? Neden iki tane Allah yok da bir tane var? Kur'an-ı Kerim'de buna kendisi cevap vermiştir Allahu Teala'nın. O akıllarımıza hitap ederek, akıl sahiplerinin aklına hitap ederek. Eğer diyor Allah'ta şek mi ediyorsunuz? Eğer Allah iki tane olsaydı alemde fesat olurdu.
Bakın bu bir burhandır. Ayet olmasının, vahiy olmasının yanında Allah-u Teala bizim akıllarımıza seslenmiştir. Akıllarımızı uyandıracak bir ışığı, hidayeti bizlere sunmuştur. Var olan nizam, alemin sahip olduğu nizam tek bir nizamdır. Biz Allah-u Teala'yı ispat ederken düzen kuramından bahsettik. Burhan-ı Nazm dedik. Bu düzen kuramının en önemli özelliği var olan düzenin tek bir düzen olduğudur. Alemde birden fazla düzen hüküm sürmemektedir. Alemde birden fazla düzen hüküm sürseydi çatışma doğardı. Bir varlığı ayrı bir ilah, başka bir varlığı ayrı bir ilah yaratmış olsaydı bu iki varlık çelişki doğururdu. Neden? Çünkü maddi alemde bütün varlıklar iletişim halindedir. Her varlık bir diğer varlık üzerinde etki, tepki, sebep, sonuç, illet, melul ilişkisinin bir parçası olarak yükümlülüğe sahiptir. Sıcak soğuğu etkilemektedir. Soğuk sıcağı etkilemektedir. Bütün varlık alemi daha küçük boyutta atom dünyası bu düzenden hikayet eder. Bakın bu düzen birden fazla düzene sahip olsa, yani iki düzen hakim olsa, ilişki içinde olmak zorunda oldukları için çatışma doğurur. İki düzenin aynı anda olması düzensizlik doğurur. Çünkü ya bu ikisi de aynı perspektiftedir, aynı doğrultudadır, bu ikisi ayrı düzen değildir, aynı düzendir. Ya da farklıdır, İletişim halindeki varlık aleminde, madde alemde çelişki doğurur. Biz buna İslam felsefesinde tenakuz deriz. Farklılık doğurur. Yok etmekle var etmek aynı anda var olamaz. Bir düzen hakimse başka bir düzen hakim olamaz. Başka bir düzenin hakim olması demek bu düzenin yok olması demektir. Yani fesat olur.
Düzen fasıt olur. Allah-u Teala diyor, siz bir düzensizlik görüyor musunuz? Ay, güneş, dünya, galaksi, Samanyolu galaksisi, var olduğumuz kainat hepsi tek bir düzen üzerinde hareket etmektedir. Bizler bu düzeni keşfetmekle mükellefiz. Ve bu düzenin keşfinden ibret almakla mükellefiz. Allahu Teala'nın kudretini, ilmini, hayatını bu hakikatlerden yola çıkarak idrak etmekle mükellefiz. Bu bir yönüydü. Diğer bir yönü ki içsel seyirdir. İnsanın kendini tanıyarak yaratanını tanıması ayrı bir perspektiftir. Kendini tanıyan yaratanı da tanır. Bu ruhsal temizlikle ilgili bir konudur. Ki öz olan, asıl olan budur. Dedi ki tevhidle ilgili genel eleştirileri ele alacağız. Birincisi buydu. Neden iki tane tanrı yok? İki tanrı demek iki düzen ve iki düzen yok olma demektir. Fasitlik demektir. Aynı anda iki düzen hakim olamaz. Ateş aynı anda yakıp aynı anda ıslatamaz. Ya yakacaktır ya yakmayacaktır. Bir varlık üzerinde iki düzen hakim olamaz. Kesinlikle. O özelliğiyle öne çıkar, o boyutta. Onun dışında bir şey sergileyemez. Başka bir özellik sergilemesi demek artık o olmadığını gösterir. Varlıksal özelliği hasebiyle. Bir diğer eleştiri nedir? Allahu Teala'nın tevhid üzere olmaması, yani varlıksal olarak eşe, benzere, misle sahip olması, Allahu Teala'nın sınırlanması demektir. Oysa ki Kur'an Allahu Teala için zahir, batın, evvel, ahır, fesemme veçhillah, nereye bakarsanız onu görürsünüz, sınırsızlığı tanımlamıştır. İki tane yaratıcı demek, bu yaratıcının varlığında bunun olmaması demektir.
Bu ise Allahu Teala'yı kısıtlamaktır. Vacib-ül vücudu felsefik olarak vacip olan vücudu kısıtlamaktır. Zaruri olanı kısıtlayamayız. Bu temeldir. Bunu iyi bir şekilde tasavvur edersek sorun çözülür. Var olan, vacip olan var olmak zorundadır. Ve var olmak zorunda olanın var olmadığı şey onun sınırlı olduğu anlamına gelir. Başka bir varlığı Allah olarak tasavvur edebilmemiz için onun samet olması gerekir. Oysa ki iki tane Tanrı aynı anda tasavvur etmemiz onların samet olmadığı anlamına gelir. Ki bu mümkün değildir. Tevhid inancını geniş bir şekilde ele almaya çalışacağız. Özellikle tevhid-i sıfatı, zati, fiili geniş bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Bunu bir giriş olarak düşünün. Tevhid ameli anlamda ne anlam ifade eder? Nazari anlamda ne ifade eder? Gelen temel eleştiri nedir? Tevhid inancına, Allah inancına değil. Ki bu iki temel eleştiridir. Bunlar da genel verilen cevaplardır. Sizlerden ricam taammül ederek, düşünerek dinlemeniz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.